Gel lan buraya.
Ben Başkomiser Ünsal. Olay yerinde destek ekibi istiyorum, tamam.
Ne oldu lan? Tamam dedi mi bu kıl kuyruk?
Abi senin tam dediğin gibi verdim ceyranı, verdim ceyranı. Önce böyle gırtlağı kesilmiş tavuk gibi titredi, titredi, titredi. Sonra bir kesildi o titremeler, bir durdu. Sonra ne yapsam hiç tık yok. Bitti yani. Bünye elektriğe alıştı abi.
Ne diyorsun lan? Levent. Levent. Ne oldu lan? Öldürdün mü lan herifi? Bana bak. Nasıl bir iş verdin oğlum sen lan benim başıma? Polis mi öldürdün oğlum? Ha? Manyak! Ulan bütün dünyamı da ahiretimi de kararttın lan. Ölümlerden ölüm beğen ulan. Son duanı yap lan.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Şey, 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 şey,
Allah'ım sana şükürler olsun ya.
Kes lan kes. Hala Selin diyor be. Lan oğlum yeterince elektrik vermedin mi lan buna sen?
Kenan, ben komiser Ünsal. Etrafın sarıldı. Levent'in içeride olduğunu biliyoruz. Teslim ol.
Bir bu eksikti anasını satayım.
Kenan, bu sana son uyarım. Sakın bir delilik yapma. Levent'i serbest bırak. Teslim ol. Ulan deliye delilik yapma diyoruz ya.
Abi çatışmaya girelim ha?
Ne çatışması lan? Sokun lan silahları yerinize. Polisle çatışılır mı oğlum? Gidip teslim olacağız.
şey, seni ben, ben, seni, seni,
Hala Selin diyor ya. Hala Selin diyor.
seni, seni, seni seviyorum.
Ben de seviyorum Selin'i, ben de!
Niye ben değil desen ya? Ha? Baktığım her yerde ben de onu görüyorum ya. Niye? Seni istiyor da beni istemiyor. Böyle felçli olduğum için mi? Yarım insan olduğum için mi? Allah'ım ya. O kertenkele şerefsizi beni böyle yarım bıraktığı için mi? Ulan kertenkele. Ulan kertenkele. Dünyamı kararttın. Dünyamı kararttın. Seni yakalayayım. Yürüyün lan. Yürüyün, teslim olacağız.
Kaldır elleri, kaldır. Eller başın üstüne. Alın bunları, çabuk.
Durun bir dakika ya. Komiserim hayırdır ya?
Levent içeride değil mi?
Burada, burada. Kendisini biraz misafir ettik, biraz hoşbeş ettik de.
Sen ne aşağılık, pislik, iğrenç bir herifsin ya.
Selin Hanım ya, lütfen ya. Şu sözler size hiç yakışıyor mu ya? Bak yapmayın. Bir gün bu söylediklerinize pişman olursunuz ya. Lütfen ya. Kalbimi kırıyorsunuz ama.
Senin de, kalbinin de. Levent!
Alın götürün bunları ya. Alın.
Komiserim ama ya.
Kenan hadi.
Şu arabayla gitseydik.
Ya Kenan bin şuna hadi.
Allah Allah. Yavaş kardeşim, yavaş. Yürüyoruz işte.